Dersinize bir forum eklemek için ders içerisine giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede yer alan düzenleme modu aktif hale getirilir ve hangi haftaya ilgili forumu ekleyecekseniz burada yeni etkinlik ve kaynak ekle butonuna tıklayarak forum ikonuna tıklanır. Gelen alanda bir forum adı yazılır ve daha sonra forum için bir açıklama yazmanız gerekiyor. Bu açıklamaya ilgili forum içerisinde öğrencilerin ne yapacağı, forumun genel taşıdığı amaç, bu tarz açıklamalar yapılarak öğrenciye genel bilgi verilir. Ve daha sonra forumun türünü buradan seçebilirsiniz. Genel kullanım için standart forum, herkesin tek mesaj gönderebileceği forumlar, soru cevap forumları veya tek bir tartışmanın olacağı forumlar. Bu forum türleri için bakın burada soru işaretine tıkladığımızda ilgili forum türlerinin nasıl çalıştığı ve genel açıklamaları burada yazıyor. Burayı da inceleyebilirsiniz. Forum türüne karar verdikten sonra aşağıda uygunluk, son teslim tarihi, yani forumun hangi tarihler arasında aktif olacağını buradan belirleyebilirsiniz. Forumun ne zaman biteceğini aynı şekilde buradan belirleyebilirsiniz. Dosya yükleme sınırı, eğer forum içerisinde ilgili kişiler herhangi bir yükleme yapabilmeleri için siz buradan bir limit belirleyebilirsiniz dosya yükleme ile ilgili. Kaç tane ek ekleyebilirler ve kelime sayısını gösterip göstermeyeceği ile ilgili bir ayar seçeneğimiz var burada. Abonelik modu, foruma herhangi bir abonelik olsun mu olmasın mı ve gelen her bir soru cevap etkinliğinde ilgili kişiye bildirim gelsin mi, bunları buradan belirliyorsunuz. Tartışmaları kilitleme ile ilgili bir ayarımız var. Burada ne kadar bir süreyle kilitlemeniz gerektiği ile ilgili bir ayar. Engelleme için mesaj sınırı, herhangi bir engelleme olup olmayacağı ile ilgili bir ayarımız. Foruma herhangi bir notlandırma yapılıp yapılmayacağı, yapılacaksa nasıl bir sistemde yapılacağı ile ilgili bir ayarımız var. Ve genel olarak derece, yani herhangi bir puan verilecekse bunun derecesi nasıl olacağı ile ilgili bir ayarımız var. İlgili ayarları yaptıktan sonra forumumuzu aktif hale getirmek için kaydet ve derse dön diyerek ilgili forumumuzu şu an dersimize eklendiğini görebilirsiniz.